Herkese merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok önemli bir konu konuşacağız ama klasik yatırım videolarından değil bu. Bugün sizlere bir değişimin hikayesini anlatacağım. Ama bu bir zengin oldum hikayesi değil, bu bir uyanış hikayesi olacak. Ve bu uyanışın seni de değiştirmesini de sizi de değiştirmesini istiyorum. Çünkü etrafınıza baktığınızda kaç yıldır aynı maaş alan insanlar var. Yani nitekim aynı maaş alıyorlar. Enflasyonda çünkü fiyatlar zaten değişiyor. Kaç yıldır bu ay bir şeyler biriktireyim deyip yine son hafta kredi kartıyla kapatan insanlar var. Ve kaç kez içinden bu böyle gitmez diyen ama hiçbir şeyde değişmeyen insanlar var. İşte ben de oradaydım. Bir sabah uyandım ve şunu fark ettim. Benim gelirimi değil zihniyetimi değiştirmem gerekiyor. Bakın size şöyle kısaca bir anlatayım. Bir dönem cebimde çok az parayla dışarı markete falan çıkıyordum. Ne alacağımı düşünüyordum vesaire. Sadece ne alacağımı değil, neyi alamayacağımı da düşünüyordum. Ama o günlerde bile telefonum vardı, internetim vardı, kahve içtiğim günler vardı. Yani para yok değildi mesele. Para ne zaman nereye gidiyor onu bilmiyordum. Ve işte bu yüzden hayatım kontrolsüzdü. Para yönetimini öğrenmeden önce her ay sonu stres, bankada para olmama durumu, kredi kartı limitine bakıp dua etmek, telefon çalınca acaba borç mu endişesi. Biliyor musun bu nasıl bir ruh hali? Hayat seni kontrol ediyor gibi. Sürekli savunmadasın, sürekli bir şeylerden kaçıyorsun. Ama işin özü şu, hiçbir dış koşul değişmeden bile hayatını değiştirebilirsin. Şimdi size şöyle çok net bir şey söyleyeceğim. Zenginlik dediğimiz şey bir anda gelmez ama fakirlik bir alışkanlıktır. Ve bu alışkanlık çoğu zaman farkında bile olmadan yaşadığın bir döngüdür. Sabah uyanırsın, kahveni alırsın, işe gidersin, ay başı maaş gelir, ay ortası harcamalar başlar ve ay sonunda stres hali kendini gösterir. Ve bu döngü yıllarca böyle devam eder. Oysa o döngüyü kıranlar da seninle aynı şehirde, aynı semtlerde, aynı sokaklarda yaşıyordu. Aynı markete giriyorlardı, aynı enflasyona maruz kaldılar. Ama orada çok ince bir fark vardı. Onlar finansal farkındalık geliştirmiş insanlardı. Sen hala yetmiyor diyorsun, onlar nasıl yöneteceğimi öğrendim diyenlerdi. Benim için uyanış şu şekilde oldu. İnternette gezinirken şöyle bir cümle okudum. Para kazanmak önemli değil, kazandığın parayı ne yaptığına bak. Durdum. Yanlış hatırlamıyorsam hatta Mert Başaran'ın bir sözüydü. Bu tarz bir cümlesi vardı onun. Durdum bir düşündüm. Çünkü ben hep şöyle düşünüyordum. Abi benim maaşım az. Tabii ki yetmiyor. Ama adam ayda benden sadece 1000-2000 TL fazla kazanıyor ve benden çok daha fazla getirisi var. Bir portföy de olmuş. Çünkü o kazandığı parayı yönetmeyi öğrenmiş. Ben ise kazandığım parayı yaşarken eritmişim. Ne yatırım var ne acil durum fonu. Sadece borç döngüsü. Şimdi burada çok kritik bir şey söyleyeceğim. Para güç değildir. Para bir yön belirleyicidir. Yani senin elindeki para aslında senin önümüzdeki birkaç haftada nasıl davranacağını belirler. İstersen onu bir yemekle, birkaç kıyafetle, bir geziyle tüketebilirsin. İstersen onu bir yatırım fonuna koyup gelecek inşa edebilirsin. Ve işin ilginç tarafı şu.
İki durumda da harcadığın rakam aynı olabilir. Ama birinde sadece anı satın alırsın, diğerinde özgürlüğü satın alırsın. Benim hayatımda kırılma noktası kendime şu soruyu sorduğum an oldu. Ya 10 yıl böyle devam ederse? Yani ben bu maaş döngüsünde, bu borç harcama modelinde kalırsam 10 yıl sonra ne olacak? Kendi kendime cevap verdim tabii ki. Hiçbir şey değişmeyecekti benim için. Ve en korkuncu da zaten bu değişmemesi. Bu yüzden değişimin kendisiyim artık. Bugün senden de aynısını istiyorum. Harcama alışkanlığını sorgula. Kredi kartını nasıl kullanacağını sorgula. Gerçekten neye değer veriyorsan paranı oraya yönlendir. Şimdi size çok net 3 örnek vereceğim. Birinci örneğim kahve örneği olacak. Her gün dışarıda kahveye 50 lira versek, ayda da 30 gün olduğunu varsayarsak 1500 TL bir harcama çıkıyor. Aynı kişi ayda 1500 TL yatırım yapamaz çünkü yetmiyor. Ama aslında para var, sadece yönü yanlış. Ya bu tabii ki de demek değil ki kahve içmeyin dışarıda. İlla ki içilecektir, illa ki para harcanacaktır. Ama bunun sayısını değiştirebilirsiniz. Parayı diğer yerlere yönlendirebilirsiniz. Diğer örnek telefon taksidi. Yeni telefon almak olabilir. 40.000 TL'ye 12 taksitli 3333 liraya bir telefon aldığınızı varsayalım. Bu telefona gerçekten ihtiyacınız yoksa, kendi telefonunuz çalışıyor ve özellikleri sizlere yetiyorsa 40.000 TL'lik yatırım yaparsanız 3 yılda %20'lik bir yıllık getiriyle 69.000 TL yapar. Aynı para ama biri sana statü, diğeri sana güvenlik verir. Taksit alışveriş bağımlılığı var. Mağazaya giriyorsunuz, 5000 TL'lik ürünü ayda sadece 800 TL taksiti var diye alıyorsunuz. Ama o 800 TL'yi her ay başka yerde de kullanabilirsiniz. O 800 TL'ye altın yatırımı, fon yatırımı, hisse yatırımı, birçok yatırım yapabilirsiniz. İşte burası tam da para yönetimi noktası oluyor. Şimdi buraya kadar geldiysen zaten sende o potansiyel var demektir. Çünkü çoğu insan değişmem der ve geçer. Sen bir bakayım ne diyor deyip videoyu açtın ve şimdi belki ilk defa gerçekten şu cümleyi düşünüyorsun. Benim elimdeki parayla daha fazlasını yapmam mümkün mü? Evet, tabii ki de mümkün ama bunun için önce kontrolü eline alman gerekiyor. Para seni değil, sen parayı yönetmelisin. Şimdi sana bir şey itiraf edeyim. Ben zengin olmak istemiyorum. Ben özgür olmak istiyorum. Çünkü gerçek zenginlik o değil. Gerçek zenginlik şu. Bugün işe gitmesem kiramı yine ödeyebilir miyim? Acil bir şey olsa panik yapmadan çözebilir miyim? Sabah alarm kurmadan uyanmak mümkün mü? İşte tüm bu soruların cevabı finansal huzurda ve bu huzur senin o küçük alışkanlıklarınla başlıyor. Para yönetimi aslında bir alışkanlık oyunudur. Bak, sigarayı bırakmak da zor, diyet yapmak da zor. Ama neden zor? Çünkü yıllardır aynı şeyi yapıyorsun ve beynin ona alışmış. Aynı şekilde maaş gelince harca sistemine de beyin alışmış. Bu yüzden yeni bir şey denemek ilk başta illaki zor gelir. Ama 21 gün, 30 gün, 90 gün yeni bir sistem oturtur.
Ve bu sistemi deneyebilirsiniz ve sen o sistemi yöneten biri haline gelirsin. Bunu bir yere yazın. Hedef olmayan her para ya alışverişte biter ya da kredi kartında. Sen eğer parana bir görev vermezsen o kendine görev bulur zaten. İndirime giren o mont, o yemek, o gece dışarı çıkma hepsi sıradaki hedefi olur. Ama sen dersen ki bu 500 TL benim yatırım bütçem, bu 2000 TL benim tatil fonum, bu 1000 TL acil durum için, o zaman para bir anlam kazanır ve sen neden biriktirdiğini bilirsen vazgeçmek daha kolay olur. Bana en çok gelen sorulardan biri şu: Nasıl harcamıyorum ya? Elim gidiyor. İşte burada devreye otomatik sistem giriyor. Ben maaş aldığım günün sabahı otomatik EFT ile yatırım hesabıma belli bir miktar para aktarıyorum. Kendim elimle yapmıyorum, düşünmüyorum, görmüyorum. Çünkü düşünürsem bahane üretebilirim. Bunun için ya çok sert katı kural uyguluyorum kendim için ya da otomatik hesabıma talimat veriyorum transfer edebilmek için. Çünkü düşünürsem dediğim gibi bahane üretirim. Aynı şey sizin için de geçerli. Eğer senin yatırımın moduna bağlıysa o zaman her moral bozukluğunda sistem çöker. Ama sistem otomatikse senin ruh halinde ilgilenmez, yatırımı yapar ve geçer. Sen de ay sonunda dönüp bakınca iyi ki yapmışım dersin. Bak şimdi sana herkesin yapabileceği 3 tane birikim planı sunuyorum. 30-30-40 kuralı, bunu çok belki duymuşsunuzdur. %30 sabit gider, kira, fatura vesaire. %30 değişken harcama, market, yemek ve benzeri. %40 birikim. Bu oranı kişi kendine göre esnetebilir ama temel mantık şu. Kazancının en az %20, %30'u senin için ayrılır ve yatırıma gider. Başkaları için değil. Bir diğer yatırım yöntemi, strateji ise 52 haftalık kumbara. Her hafta artan miktarda biriktirme. Birinci hafta 10 lira, ikinci hafta 20 lira, üçüncü hafta 30 lira gibi gibi. Hafta hafta ilerledikçe yıl sonunda 13 bin liraya kadar çıkabilir bu tutar. Yani bu size az gelebilir, çok gelebilir ama yatırımın ufağı küçüğü olmaz. Eğlenceli bir etkisi de vardır bu kumbaranın. Bunun haricinde bir diğer strateji harcama ve yatırım kuralı. Bir harcama bir yatırım kuralı. Ne zaman lüks bir harcama yapacaksan o miktarın aynısını yatırım hesabına da aktar. 250 lira dışarıda yemek mi yiyorsun? 250 lira da Borsa İstanbul fonu alırsın. Ya da 250 liralık başka bir şey alabilirsin yatırım amaçlı. 500 liralık bir şey alırsan dışarıda 500 liralık bir yatırım parası yönlendirirsin. O yemeğin gerçekten gerekli olup olmadığını iki kat maliyetle sorgulamaya başlarsın. Şimdi soracaklarımı finansal bir IQ testi gibi düşünün. Söyleyeceğim yetenekler sizde varsa bu işin içinden çıkabilirsiniz diye düşünüyorum. Birinci maddemiz hayır diyebilmek. Arkadaş grubuna, reklamlara, anlık isteklerine hayır diyebilmelisin. Bütçen hayır demeyi bilen bir zihniyet ister. İkinci maddemiz borcu yönetmek. Borç alabilirsin ama onu kendi sisteminle entegre edebilecek kadar soğukkanlı olmalısın. Kendini kandırmamak. Bu ay çok harcadım ama bir daha olmayacak demek yerine neden bu kadar çok harcama yaptığını analiz etmektir. Biraz da sabır var tabii bu işin içinde. Kısa vadede zenginlik değil, uzun vadede sistematik büyüme gerekiyor. Yatırım zaman işidir. 6 ayda değil, 6 yılda fark yaratır. Finansal okuryazarlık son maddemiz. Her ay 2 saat, sadece 2 saatini finans videolarına, kitaplara, haberlere ayırırsan bir yıl sonra o 2 saat sana binlerce lira kazandırabilir. Evet, işin özüne bakacak olursak sıra sizde oluyor. Artık size ihtiyacımız var. Sizin hikayelerinize, sizin kararlılığınıza. Çünkü bu video sadece bilgi değil, bir çağrı olarak da düşünebilirsiniz. Bugün bir şey yapın, küçük bir şey. 20 TL'lik bir kahveden, bir çikolatadan vazgeçin ve o parayı bir yatırım hesabına atın. Ve bugünü bana kalırsa hayatınızın dönüm noktası yapın. Bakın, bu videonun başında size bir söz verdim. Dedim ki hayatını değiştirmek için maaşının artmasına gerek yok. Hiçbir şey değişmese bile sen değişebilirsin ve o değişim seni bambaşka bir yere götürür. Şimdi videonun sonuna geldik ve ben sana hala aynı şeyi söylüyorum. Hiçbir şey değişmeyebilir ama sen değişmeye karar verirsen her şey değişebilir. Bakın, bu dünyada çok para kazanan ama parasız yaşayan onlarca insanlar var. Milyonlar kazanıyor ama huzuru yok. Yatırımı var ama bağımlılığı da var. Kazandığı kadar harcıyor, harcadığı kadar da mutsuz oluyor. Bir de asgari ücretle yaşayıp ay sonunda 100 lira 200 lira birikim yapınca kendini süper kahraman gibi hisseden iyi insanlar var. Çünkü o 100 TL sadece bir para değil, o bir sembol. Kontrolün, disiplinin, karakterin sembolü. Benim hikayem burada bitmiyor. Ben hala yolun başındayım. Ama o eski ben değilim artık. Ve sen de bu videoyu izliyorsan muhtemelen sen de eski sen olmaktan sıkıldın. O zaman şimdi kendine şu soruyu sor. Bir yıl sonra hayatım nasıl olsun isterim? Borçsuz mu? Birikimi olan mı? Yatırım hesabına temettü düşen biri mi? Bu videoyu kapattıktan sonra o hayata doğru ilk adımını at. Bugün, şimdi. Çünkü yarın bir efsaneye dönüşecek o gün olabilir. Şunu bilmenizi istiyorum. Bu kanalda kimse kimseyi yargılayamaz. Bu kanalda yorumlarda kimse kimseye saygısızlık yapmaz. Şu kadar birikimim var demeye utanmanıza gerek yok. Ben daha yeni başlıyorum demek ayıp bir şey değil. Çünkü herkes zaten bir yerlerden başladı ve burada bu toplumun içinde kimse yalnız değil. Buraya yorumlara gelip bir şeyler paylaşabilirsiniz. İlk hedefinizin ne olacağını, en çok neyde zorlanabileceğinizi, bugün neyi değiştirdiğinizi. Ben her mesajı elimden geldiğince okumaya çalışıyorum. Ve elimden geldiğince yanıt da vermeye çalışıyorum. En çok şunu seviyorum. Gerçek insanlar gerçek adımlar atıyor. Eğer bu video sizde bir kıvılcım yaktıysa, eğer şu an lan ben ne yapacağım bu işi diyorsan, o zaman yapman gereken 3 şey var. Beğen butonuna bas, abone ol ve yorum yaz. Bunlar gelecek videolarda sizlere daha fazla bilgi vermeme yardımcı olacaktır. Şimdi son kez göz göze gelmişiz gibi konuşacağım.
Burası Finansal Özgürlüğe Yolculuk kanalı ve ben hayatımı değiştirmeye çalışıyorum. Maaşım artmadı, gelirim fırlamadı, zengin olmadım ama huzurlu uyuyorum. Çünkü artık paramı ben yönetiyorum ve bu yeterli. Bunu siz de yapabilirsiniz. Çünkü hiçbir şey değişmese bile siz değişebilirsiniz. Ve bazen sadece bu bile yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.